Aga sen benim önceki videoda cüzdanıma şey yapmışsın, laf atmışsın.
Harbor da olabilir, ne diyorsun? Hangisi?
Harbor aga ya yeni şey aldı da düşük elolarda değil.
Omen mı? O zaman.
Omen al bence.
Tamam hadi. Açtım Harbor.
<laughs>
Orospu çocukları! Ha? Ha?
Orospu.
Adam
Adam öldü amına koyayım.
öldü.
Me istalok attı. Shit.
Kim attı?
Allah. Kim?
Jet attı istalok.
Jet kim ya abi? Atmadı adam.
Ayıp ettin Jet ya.
<laughs> Atmadı.
Olsun, ben yine de vuruş çıkarmaya çalışacaktım. YouTube'a video atacaktım. Ağlayacağım bak.
Ha siktir gel. <laughs> Sen ben de iyisin.
Neyse hadi reis.
Sen çıkarabiliyor musun Ali?
<laughs> Evet.
Tamam.
Sakız çiğniyorum bu arada. Bozar mı beyler?
Bozar abi.
Çiğni işini sik.
Ghost var mı Ghost?
Olmaz mı? Saat mi?
Ustam, fındıklı lahmacun var mı? Lan olmaz olur mu? Hayvan.
Dönüyor bu ya.
Ne yapayım yani ya?
Tamam versene.
Ananı Aa!
Hile bekler. Refleyin refleyin. Ananı sik.
Onunu sikeyim, ne yaptın?
Kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
Sefer nereden tek yiyeceğiz acaba?
Çanta yolda.
Bu sefer kimden tek yiyeceğiz acaba?
Spike yerinde. Bomba.
Takılmaya geldiysen yes yes.
Kapılmaya geldiysen kovuldun.
Burası.
Neydi kapılmaya?
Burası.
Tamam Ali tamam boş ver.
Aa abi korkuyorum ya.
Ne görecekler ki?
Ben sizin önünüze smoke atayım.
Kaçınılmaz.
Skandal.
Of bir sikmişim. Takılmaya gel.
Kapılmaya geldiysen yes yes.
Bu videoda onu koyuyorsun full.
Diren.
Aa açılıyor.
Ultim hazır.
Helal lan Reyna. Yap bir şey.
Ya böyle sikerler.
Kanka bir tık bela çaldık ama.
Bir takımı anasını siktiniz.
Ultim hazır.
Helal lan.
Ya vurun şunları. Ben isteyeyim beni kaldırsanız sana.
Kapılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen
Sen onu ben vurayım sal sal bombayı kur. Ya abi.
Ufak bir yere canım.
Beyler kill almıyorsunuz ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bu video çıkartıyoruz değil mi bu?
Ha, klip çıkartıyoruz.
Hola Jet. Etraflarında dönüp
Klip çıkartıyoruz ya, yapacak bir şey yok.
Oo dur. Ben bunu satamıyorum mu?
Yes yes.
Nerede? Orada mı?
Kapılmaya geldiysen yes
Aa.
Spike B'de düştü.
yapma.
yes.
Çekil çekil geldim geldim geldim.
Kapılmaya
<laughs> Abi.
geldiysen kovuldun. Çalışma
Ya geldim diyorum amına kadar.
Neyse intikamını aldın Clove.
Eyvallah sağ ol.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Helal.
Hileni sikeyim.
Ve şey beşli dereceli girebiliriz isterseniz.
Son sayı.
İstek atayım mı gelecek varsa?
Ne dedin aga o işe?
Patlıyorum.
Yarram ye.
Tamam, istek at bana seç. Claw bu arada vandal verebilir misin?
Aga bura var
Kabul ettim.
Aga burada var ya gibime geldi.
Sis atıyorum.
Hani. Gibime geldi. <laughs> Tamam.
Ya dibine geldiyse yoktur aga.
Bu arada main hesabım şey Yücelik 3.
Burası.
Ne yapayım yani?
Ya bana
Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum. Çok yarrağımda.
Ali bana bak Ali Ali.
Ok. Ha bakıyorum.
Bak bir. Aga bu şey yokmuş.
Al ya.
Smoke yapmış.
Bir el daha oynayalım bence ya. Bir el daha oynayalım, çözme bence.
Burada bitemez.
<laughs> Ya çözme çözme.
İnşallah bir daha görüşmeyiz.
Oho sunset geldi. Allah abi.
Ne oldu?
<laughs> Stalk atacağım diye.
Kardeş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Jet de ISO'ya mı attın? Amına kodumun sala.
Sana bir şiir okumak istiyorum Ali.
Ha oku.
Okuyayım mı?
He oku.
Re. Atsana kanka.
Çantasında eksik olmaz hiç fondöten.
Eyvallah.
Dinliyor musun?
Dinliyorum aga.
Çantasında eksik olmaz hiç fondöten. Allık ve kapatıcıda da uzman zaten. Sorarsak gündem ne diye söyler Gülten. Gratisten sunar bize anlık bir bülten.
Kuşağı
<laughs> Dur dur. Matematikten 5 almazsan büyüyemezsin.
Bomba!
5 alacaksın ki diğer dönem dersi geçeceksin. <laughs> Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
B'de düşman var. Çanta yolda.
<laughs> Oğlum adam arkanızda lan.
Ya gel artık arkamız.
Geber.
Ben öyle geberdim oğlum. Aldı aldı. Aldı aldı aldı. Aldı aldı.
Kaç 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 kaç.
Vallahi aldı.
Oğlum oradan kurtulamam.
Baba Radiant'eyim.
Ya Jetus ya. Oo.
Viper gelmeseydi.
<laughs> Abi hayır abi.
Viper gelmeseydim paşam ya. Ayıp oldu bak.
İzninizle önden git.
Gelmeseydi daha iyiydi.
Çanta yolda.
İnşallah ölersin öyle.
Kim?
İnşallah ölersin inşallah.
Jet var.
Bomba!
Gidin gidin. Jet kolsuz.
Takılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen
Bu mu kolsuz?
Kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü.
Kolsuz oğlum adam oturuyor tarıyor. Q atayım mı? Q atayım mı?
At.
Titriyecekler.
Zayıflatıyorum.
Orospu.
Kanka sen değil misin?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aga bizde herkese herkese. Kişi diye bir şey yoktur.
Kur jet.
Ya piklemeyeceğim mi cidden?
Harika
Bugün acıdan
Dedim ben.
YG.
ders çıkardım.
Ama götünü sikeyim yine de.
<laughs> Ya ben ne yaptım ya?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hak ettin aga.
Benim kadar iyi eğimin olmadığı için yani <clears throat> bana şey yapma ya.
Tap bas, tap bas. Amını s**eyim, tap bas.
Lan 2 kilo öndesin. Eğime mi bakıyorsun sen? Evet bak bak bak.
E
CS CS.
Konuş artık.
Aga bak şurada vandal var, alıversene bir. <laughs> Kaçtı. Bak bak gel gel.
Dengesizleştiriyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Pardon.
Ananı sikeyim. Çok kötü yaptım.
Ya malsın oğlum ya. Bak satıyor ya. Bizim adam satıyor ya.
Gelsin bir de bulsunlar.
Oo.
Ya.
Baba baba şey oynuyor. Aga.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
He.
Ben şu maçtaki ISO var ya.
Ee. Geri al o lafını.
Nerede?
Ebeni sikeyim.
<laughs> Tamam, yer aldım. Aga kötü bir şey mi?
İlla başlatacak beni. Tamam.
A'yı Allah mı kadar?
<laughs> Hadi başla.
Galiba öyle.
Korusun kanka. Allah'tan başka kime en güvenilir ki?
Gelsenize. Bir kişi.
Hadi hadi.
Gelmiyorum o.
Ne yapacağız ya?
<laughs>
Hadi başla, bekliyoruz.
Hedefi bul.
Hadi.
A geliyorlar, A geliyorlar. A geliyorlar.
Aga hadi.
Ya nereye geliyorlar?
Burada düşman görüldü.
A geliyorlar uçak hazır.
Beyler A. A.
A geliyormuş.
Lan nereye?
Çanta yolda.
Bomboş lan ha. <laughs> Bomba mı? Bomba base'de adamların.
B.
Ananın
Dolduruyorum.
Reis B.
<laughs> Aga doğru söylüyormuş eleman.
Yük kal.
<laughs>
Bekleyin ace atacağım.
yaramiye.
Çalsana Ali. Ali vur vur.
3.
Ananı sikeyim. Mermi bitti.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Dur ben bulurum onları.
Base geldi, base geldi.
Bekleyin de ace alın.
Burada burada.
Oradan mı?
Kanka çalacağım ben. B'ye girdi, B'ye girdi. Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bekleyin bekleyin ace alacağım lütfen lütfen.
Ya başlarım.
Ananı Aga can çekti.
Ben tek atacağım için umurumda değil.
Attı.
Ayakta kalan son oyun. Ayakta kalan son oyuncu.
Aga ben vuramıyorum.
Abi sen adamı gördün mü?
Ayşe senin.
Aga ben arka adamı vuramadım. Vuramadım.
Saldıranlar kazandı.
Arkası dönük adamı.
Ayşe senin.
Aga ben arka adamı vuramadım. Vuramadım.
Saldıranlar kazandı.
Arkası dönük adamı.
Alo.
Ha, sesin geliyor.
Ya bu ne amına, bu nasıl bir kulaklık ya?
<laughs> Kulaklığı.
Allah Allah.
Kulaklığa dokundun mu sen? Bak gitti yine.
Ha yeter. <laughs> Alacağım amına koyayım ya.
Kulaklık mı çıkıyor? Kulaklık mı çıkıyor?
Ya hayır yok bir şey, bilmiyorum ne oluyor ya. Kabloda yok bir şey.
Kanka belki mikrofonda temassızlık vardır. Bir çıkar üfle geri sok.
Mikrofon tak çıkar değil.
Ha.
Tak çıkar değil.
Tamam anladım. Çıkacak mısın sen?
Allah Allah. Delendiriyor ha bak. Tutturuyorum.
Derlen lan ne olacak lan?
Sesli kal.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.